Apartmanın içi zaten hep isti, dumandı, inemedik. Çoğunluk evde kaldı. üç beş komşu, üç beş komşu indik.
Ha, siz, siz biraz mahsur kaldınız yani yukarıda söndürülene kadar.
E tabi, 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 tabi. Yukarı katlar inemedi. Ben üçüncü kattayım. Yukarı katlar hiç inemediler. Herkes evde kaldı.
O binanın içi istiydi, dumanda etkilendi.
Tabi, tabi çok aşırı dumandı, aşırı dumandı.
Pencereleri falan çıktı mı ins- insanlar nefes almak için?
Tabi, tabi, tabi. Camlardan herkes cam balkonlarına çıktı, cam pencerelere çıktı. Oralardan nefes almak için.